Arkadaşlar hepinize selam. Ferites kanalına hoş geldiniz. Ben Ferited arkadaşlar. Beni Minecraft videolarından tanıyorsunuzdur. Ferited kanalından gelenler arkadaşlar, bu videoyu izleyenler lütfen ilk önce bu kanala abone olsun ve bildirimleri açsın arkadaşlar. Lütfen bu kanala abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca bu video sizlerden tam 1500 like bekliyorum. Bu video 1500 like gelirse Brawl Stars videolara devam ederim arkadaşlar. Bugünkü videoda arkadaşlar sizlerle birlikte çalılığa girmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz çalılığa girmeyeceğiz abi. Hangi etkinlikte olduğumuzun bir önemi yok arkadaşlar. Hangi karakteri oynadığımızın bir önemi yok. Hiçbir şekilde çalılığa girmek yasak arkadaşlar. Kesinlikle çalılığa girmeyeceğiz. Bakalım çalılığa girmeden arkadaşlar birinci olabilecek miyiz ya da başarılı olabilecek miyiz? Kupa kazanabilecek miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum. Ayrıca yanlışlıkla da olsa çalılığa girersem kutu açıyorum Ferited ailesi. Yani yanlışlıkla da olsa kutuyu hiçbir şekilde arkadaşlar çalılığa girmemem gerekiyor. Bu arada arkadaşlar hepinize Türkiye 200.sü yükselmekte olan klanımıza bekliyoruz arkadaşlar. Kulüp etiketi burada görünmekte. Videoyu durdurur girersiniz arkadaşlar. Yetenekli arkadaşlarımız 15.000 kupanın üzerinde. Klanımıza bekliyoruz arkadaşlar. Samimi ortam var, küfürsüz ortam var. Herkesi klanımıza bekliyoruz abi. O zaman hangi savaşçı seçelim arkadaşlar bu challenge için? İstediğim savaşçıyı bu arada seçebiliyorum. Bir kere çalılığın içine giremediğim için arkadaşlar, çalılık yasak olduğu için ben uzaktan vuran Colt seçeceğim arkadaşlar. Ayrıca Colt benim en iyi oynadığım karakter olduğu için bence bunda arkadaşlar kupa kazanabileceğim. Yani çalılığın içine girmeden başarılı olabileceğim abi. Çalılığa girmek yasak arkadaşlar. Çalılığa girersem dediğim gibi kutu açıyorum. Yani yasak dediğim gibi. Yani kesinlikle çalılığa girmeyeceğim hiçbir şekilde. Ne kadar zor durumda olursam olayım arkadaşlar çalılığa girmeyeceğim abi. <laughs> Bayağı zor olacak benim için. Mesela bakın burada kutular var ama onları alamıyorum. Dediğim gibi çalılığın içinde oldukları için şu an çalılığın dışında bir kutu bulmam gerekiyor. Abi 2 puanlı, 2 enerji puanlı bul var karşımda ya. Şuraya bir yollayalım. Aha vurdum, çok iyi. Abi 4 enerji puanlı Daryl var ya. Gerçekten bunlar bizi doğrar arkadaşlar. Uzaktan her ne kadar uzaktan vuralım. Abi geliyor, vallahi geliyor. Çok ciddiyim, geliyor abi. Beni ne yapıyorsun sen? Tanıyor musun? Ne yapıyorsun? <laughs> Niye bana fokus atıyorsun? Anlamadım. Arkadaşlar Daryl var burada. Ve şu an hala bir kutu bulamadım. Benim acilen enerji puanına ihtiyacım var. Yoksa öleceğim abi. Gerçekten öleceğim. Yani çalılığa girmeden bu iş gerçekten çok zor arkadaşlar. Bakın arkamda Daryl var. Abi öldüm ya. Arkadaşlar öldük, yenildik. Neyse, öldüğüm için arkadaşlar bir tane kutu açıyorum. Çünkü öldüm Ferited ailesi. Şöyle açalım bakalım. Abi inşallah karakter çıkar. Hadi Colt. Colt'un güçlendirme puanı çıktı. Poco'nun çıktı. Pek de bir şey çıkmadı arkadaşlar. Dediğim gibi ölürsem ve arkadaşlar çalılığa basarsam kutu açıyorum arkadaşlar. O zaman devam ederim. Bu sefer Colt'la oynamayacağım. Daha farklı bir uzaktan vuran karakterle oynamak istiyorum. Nita ile oynayacağım arkadaşlar. Bence bu sefer kazanacağım arkadaşlar. Çalılığa girmeden bence bu sefer kazanabilirim. Aa bak bir tane kutu var burada zaten. Bir enerji yeterli olur mu? Aa altta da bir tane daha kutu var. Ama onu birisi alıyor. Alıyor mu acaba? Almıyor. Aha alıyor, evet alıyor. Barley alıyor arkadaşlar. Molotov fırlatan.
Acaba Barley'i öldürebilir miyim yakında girip? Dur bakayım. Abi Barley'den bir puanı varmış. Abi Barley bana verseydin onu ya. Niye aldın abi ya? Uf. <gasps> Öldürecek beni. Aman Allah'ım. Uf, öldürdüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yaşasın be. Arkadaşlar bunun içinde birisi var. Abi ölüyorum yalnız ya. Yalnız çalının içine dediğim gibi abi ölmemek istemiyorum. Vallahi kutu açacağım sonra. Abi ayıyı ben atayım da şöyle bir. Şöyle bir ayımızı atalım. Evet öldük. En azından ölsem bile ayımla uğraşın lan. Kaybettiğim için bir tane daha kutu açıyorum. Çalılığa girmeden bu oyunu oynamak imkansız abi. Shelly Colt güçlendirmesi çıktı. 24'te para çıktı arkadaşlar. Uzaktan vuran bir karakterde de mesela yakından vuran mı oynasam bir de. Bull oynayacağım arkadaşlar. Bakalım yakından yakın menzilli bir karakterde nasıl olacak. Oha, ortada bayağı kutu var. Ortada bayağı kutu var. Gördünüz mü? Onları alabilirsem çok güzel olur. Hayır olamaz olamaz. Gel lan buraya. Abi bu karakter çok iyi yalnız ya. Bana salmayacak büyük ihtimalle. Evet salmadı harbiden arkadaşlar. Yine kutusuz kaldık. Abi vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ah kutu şurada, kutu şurada. Ömer Yıldız bana ver dostum lütfen o kutuyu. Hemen şu kutuyu alalım. Abi gelme gelme lütfen gelme. Tamam. Tamam aldım aldım aldım. Enerji puanını aldım. Enerji puanını aldım. Güzel güzel. Şimdi normalde Bull'la arkadaşlar çalılıkların içinde pussanız daha iyi oluyor. Ama çalılıkların içinde tabii ben pusamıyorum. Çünkü çalılığa girmem yasak. Bir tane daha kutu açacağım arkadaşlar. Yeter ya. 18 altın. Barley. Daryl. Oha, bonus jeton katlayıcı çıktı. Tamam güzel. Sıra Jessie'de arkadaşlar. Biraz geç başladım. Poco Poco gelme abi, bir gelme de. Ya Allah aşkına şu çalılığın içine girmeden bu oyunu kazanmayı, yani bu kadar zor olmadığını kanıtlayacağım arkadaşlar. Bu kadar zor olamaz ya. Gerçekten bu kadar zor olmaz bak. El Primo bir gelme be. Gelme be abi ya. Allah Allah, şu kutuyu alayım. Tamam tamam. <gasps> Abi öldürecek beni. Gel buraya El Primo. <laughs> El Primo çok az canı kaldı. El Primo gel lan buraya. Oğlum kaçamayacaksın benden. Aa bak burada da Poco var. Poco bak, seni öldürmeyi istemiyorsan git kardeşim. Yalnız ben öldüm. <gasps> Ulan inşallah ultin yoktur. Ultisi yoktu. Allah şükür ultisi yok arkadaşlar. Bu arada şu kutuyu bir kıralım. Kır şu kutuyu. Bu arada arkadaşlar yani fark etmeden eğer girdiysem böyle çalılığın içine yazın yorumlarda arkadaşlar, tamam mı? Fark etmeden girmiş olabilirim. Çünkü gerçekten bu oyunda çalılığa girmek refleksi bir hareket. Nerede lan El Primo? Oğlum El Primo. O El Primo'nun yalnız ultisi açılırsa büyük bir sıkıntı yaşatabilir bize. Hadi abi ya, El Primo vallahi arkadaşlar adam kanser ya. 2 saattir beni takip ediyor. Oğlum işine gitsene. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar yazın yorumlarda bak, yanlışlıkla girebilirim. Bak çalılığın içinde saklanıyor bak kardeşim. Ya, abi be Jessie'ydi, oynamayı bilmiyorum. Ben şu ultiyi bir atayım da. Sen orada bir öleceksin kardeşim ya. Lan yeter. Çalılığın içinde duruyor adam bak, ulti attı. <gasps> Lan ölüyorum. Aha öldü, tamam çok iyi. Ama enerjisi çalılığın içinde. Şöyle çalılığın içine girmeden alabilirsek enerjisini çok iyi olur, aldım. Şimdi ortaya gideceğim arkadaşlar. Ortada bir kutu var. Oha! Poco'nun enerjisine bakın. Bu adam ne yapmış abi? Yememiş içmemiş kutu kırmış herhalde. <laughs> Vallahi şöyle bir sektirerek mi yapsak? Aynen, yok sektirerek olmuyor.
Şu kutuyu bir alalım. Yalnız acilen almamız gerekiyor. Yoksa ortaya birisi gelebilir. Aa, tamam aldım, çok iyi. 4 enerjim var. 2 savaşçı var. Diğer savaşçı da şurada. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Jesse ile 4 enerjimiz var. Bakalım onun kaç enerjisi var acaba? Oha, 10 enerji mi? Yok artık be. Abi yok artık ya. <gasps> Aa, çok az canı kaldı. İşte bu. Kazandım. Kazandım. Vallahi billahi kazandım. Çalıların içine girmeden kazandım. <laughs> Abi kazandım sonunda vallahi. 3 oyundur kaybediyoruz. Sonunda kazanmayı başardım ya. Çalılıklara girmeden kazanmaya çalışma challenge devam ediyor arkadaşlar. Şimdi El Primo ile oynayacağım. Şöyle yükseltelim. Aa, güzel oldu, tamam. Şimdi El Primo ile oynama vakti arkadaşlar. Hesaplaşma giriyorum yine. Abi ortaya o kadar uzağım ki. Yani arkadaşlar ortada normalde çalılıklara girmeden 4 tane kutu yan yana oluyor. Bu arada Allah çalılıklara girmemem gerekiyordu. Az kalsın giriyordum abi. Tamam, şu iki kutuyu alsak iyiydik abi. Vallahi iyiyiz. Şunu alalım abi. Brock git Allah aşkına ya. Git Allah aşkına be abi ya. Of. Geldi ama öldürürüm bak seni. Böyle öldürürüm işte. Oha, son anda ulti bastı yalnız. Dur dur dur, şu kutuyu kırayım. 3 puan oldum. Shelly git Shelly. Shelly git. Allah'ını seviyorsan git. Abi bu arada çalılığa girdim. Aa, çalılığa girdim. Evet arkadaşlar, çalılığa girdim bu arada. Niye bir şey söylemediniz? Çalılığın içine girdim bildiğiniz arkadaşlar. Değmemem gerekiyordu çalılığa. Neyse, bir tane kutu açacağız arkadaşlar <laughs> maalesef. Sayılmaz yani bu. Yani aslında çalılığın içinde saklanmadım ama yanlışlıkla çalılığa girdim arkadaşlar. Refleksif bir hareket sonucu. Çalılığın içine girmeyi başardım ama girmeyeceğim bir daha. Aa bak yine gireceğim sanırım. Hop, aa girmedim. Çok iyi çok iyi çok iyi, tamam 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 tamam. İşte bu. 4 tane enerjim oldu. Arkadaşlar size sayılsın mı? Yani bakın şurada refleksif bir şeyle, hani Shelly bana ateş ediyordu. Şöyle oldu. Yani böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Sayılsın mı? Sizce arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Birisi saklanıyor arkadaşlar. Ortada falan saklanıyor olabilir. Ya da şurada saklanıyor olabilir. Ama bir yerde... Aha bak nerede saklanıyor gördün mü? Ben dedim, ben dedim, ben dedim. Ben dedim. Dedim çalılıkları atlamıyoruz arkadaşlar. Çalılığı atlamadım. Hata olmasın diye. Abi hadi işte bu. Güzel güzel. Normalde çalılığın içine atlayıp öldürebilirdim ultiyle onu ama yanına atladım arkadaşlar yani. Önem veriyorum abi. Bakayım burada mı? Oha burada bul. Bak bak bak, çalılıkların içine giriyor. Bak giremiyorum ben onun içine bak kardeşim. Giremiyorum ben ona. Giremiyorum. Saldıracağım direkt. Abi benden günah gitti. Tamam öldü o ya. Öldü öldü, tamam sıkıntı yok. Öldün. Öldün. Bay bay. Bay bay. Öldün. İşte böyle ölürsün işte. Arkadaşlar bu arada demiştim ya hani çalılıkların içine girdim arkadaşlar. O video kaydını isterseniz bir tekrardan seyredelim. Shelly git. Shelly. Shelly git. Allah'ını seviyorsan git. Arkadaşlar birazcık girmişim çalılığa. Evet gördünüz yani girmişim arkadaşlar. O yüzden kutu açacağım. Yani yaklaşmamam bile gerekiyordu çalılığa. Ve cezalıyım. Evet kaybettim arkadaşlar. Challenge iptal. Hemen kutumuzu açalım. <laughs> Maalesef girdim arkadaşlar çalılığa. 50 altın güç puanları. Evet 3 tane bir şey çıktı. Bakalım güç puanlarından neyi yükseltebiliriz başka arkadaşlar? Shelly'yi yükseltebiliyoruz. Jesse'yi, bir de Daryl'ı. Hadi yükseltelim o zaman. Niye bekliyoruz ki? Yükseltelim şunu. Oha daha uzun menzilli oldu. Shelly'yi de yükseltelim.
Yaşasın, güzel. Başka Jessie'yi. Jessie'yi de yükselttim. Bir de Poco'yu yükselteceğim arkadaşlar. Aslında Poco'yu yükseltmesem mi? <laughs> Kullanmıyorum arkadaşlar ama yükselteceğim. Tamam. Vallahi hepsini yükselttim. Bu arada bir videonun daha yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Bence eğlenceli bir challenge'tı arkadaşlar. Başarısız olduk, başarılı olduk, win aldık, kaybettik. Daha çok kaybettim arkadaşlar. Çünkü bayağı zor yani çalıklara girmeden, özellikle Brawl Stars'ta oynamak. Şu an sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Lütfen bu kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video like atın. Ayrıca kulübümüze katılın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.